Beyaz Saray yakınında saldırı ABD'de göçmen alarmı yarattı. Amerika'nın başkenti Washington'da iki ulusal muhafız silahla vurularak ağır yaralandı. Trump yaralı yakalanan saldırganın ülkeye 2021'de Afganistan'dan girdiğini duyurdu ve de Afgan vatandaşların göçmenlik başvuruları bu olay sonrasında askıya alındı.
ABD'nin başkenti Washington'da iki ulusal muhafız vuruldu. Saldırganın Afganistan uyruklu olduğu açıklandı. Afganlara yönelik göçmen başvuruları askıya alındı. Olay Beyaz Saray'a çok yakın bir noktada meydana geldi. Saldırgan ulusal muhafızlardan birini başından vurdu. Bir asker daha yaralandı. Kısa süreli çatışmanın ardından saldırgan ağır yaralı ele geçirildi. Yaralanan saldırgan ve iki asker hastaneye kaldırıldı. Askerlerden birinin durumunun kritik olduğu bildirildi. Askerlerden birinin durumunun kritik olduğu bildirildi. ABD Başkan Yardımcısı J.D. Vance saldırı nedeninin henüz bilinmediğini söyledi. ABD İç Güvenlik Bakanlığı olayın soruşturulduğunu bildirdi. FBI soruşturmaya dahil oldu. Güvenlik önlemleri kapsamında kapatılan Beyaz Saray ve çevresi yeniden açıldı. Beyaz Saray çevresine 500 yeni ulusal muhafız konuşlandırılacağı belirtildi. Ronald Reagan Havalimanı'ndaki uçuşlarda saldırının ardından bir süre durduruldu.
Act of hatred and an act of terror, that the animal who perpetrated this atrocity pays the steepest possible price.
Saldırganın Eylül 2021'de ABD'ye gelen Afganistan vatandaşı olduğu öğrenildi. Afganistan vatandaşlarının göçmenlik başvuruları süresiz olarak durduruldu. Trump, Biden yönetimini eleştirdi.
We must now re-examine every single alien who has entered our country from Afghanistan under Biden, and we must take all necessary measures to ensure the removal of any alien from any country who does not belong here or add benefit to our country.